Fan ayar menümüze geldiğimizde ise burada fanlarımızın çalışma modlarını ve ısısal değerlerini değiştirebiliyoruz. Çalışma modlarında ısısal, zamansal, ek zaman artı ısı seçeneklerimiz var. Burada zaman artı ısı da hem çalışma zamanında her bir döngüde devreye girecek hem de ısısal olarak bu fanın 1.6 derece gibi bir ısısal değeri var. Set değerinin 1.6 derece üzerine çıktığında o zaman devreye gireceğini ifade eder. Isısal olarak seçtiğimiz bir fansa sadece buradaki ısısal değerin set derecesi üzerine çıktığında devreye girecektir. Ek zaman artı ısı dediğimiz fan moduysa cihazımız örneğin çalışma süresi biz maksimum bir çalışma süresi belirleyebiliriz. Örneğin fan döngüsü 300 saniye. 300 saniyenin mesela burada %60'ı kadar demişiz. Yani 300 saniyenin %60'ı 180 saniye yapar. Çalışma süremiz 180 saniyeyi geçtiği zaman o zamana kadar sadece şu zaman artı ısı fonksiyonundaki çalışma modundaki fanlarımız devreye girecektir. Çalışma saniyesi 180 saniyeyi bulduğu zaman sıradaki bu dördüncü ek zaman artı ısı fanı da artık zaman artı ısı gibi çalıştırmaya başlar ve 180 saniyelik çalışma süresini tekrardan revize ederek, hesaplayarak süreyi düşürür. Daha sonrasında ısısal değerlerimiz var. Isısal değerlerimizi cihazımız hayvanın gününe göre otomatik olarak kendisi hesaplar. Burada minimum havalandırmada kullanacağı ısısal değerler, burada ise tünel havalandırmada kullanacağı ısısal değerler. Tünel havalandırmadaki ısısal değerleri buradaki değerlere göre farklı. Çünkü tünel havalandırmada kümesimizin ölçüsüne göre ve fanlarımızın kapasitesine göre her bir fanın hissedilen sıcaklığı ne kadar düşürdüğünü hesaplayarak hayvanın gününe göre o şekilde bir ısısal değer atıyor cihazımız. Buradaki örneğin 36.000 gibi bir değer olarak değiştirsek hemen gördüğünüz gibi değiştirdi ısısal değerimizi. Burada o yüzden fan kapasitelerinin doğru girilmiş olması ve kümes ölçülerinin doğru girilmiş olması oldukça önemlidir. Buradaki ısısal değerlerimizi biz istersek kendimiz girmek istersek eğer yan fan ısı ayar seçimini manuel yaptığımızda minimum havalandırmada kullanacağımız fanların ısısal değerlerini, tünel fan ısı ayar seçimini kendimiz istediğimiz ısısal değerleri atamak istediğimizde ise bunu manuel yaptığımızda buradan istediğimiz değerleri biz kendimiz de girebiliriz.
Otomatik seçimde cihazımız şuradaki fanların ısısal değerlerini zamansal olarak ayarlı olanları en düşük ısısal değeri atar ve daha sonrasını tünel giriş ısısına kadar derecelendirir. Burada şu ilk ısısal fanların giriş dereceleri bize yüksek veya düşük geldiğinde bunu biz kendimiz atamak istersek eğer zamansal maksimum seçici manuele alarak burada zamansal maksimum ısı seçimini bir yaptığımızda birinci ilk fanımızı, zamansal fanlarımızı 1 dereceden başlatır ve diğerlerini tünel giriş ısısına kadar derecelendirir. Ya da yükseltmek istersek 3 dereceden başlasın dersek 3 dereceden başlatır ve diğerlerini yine tünel giriş ısısını baz alarak bunun altında olacak şekilde hesap ederek tekrardan derecelendirir.